Hocamla hem Enes hocamla konuştunuz. Şimdi katil demiyor aslında. Ben orijinalini izledim.
Yani sunucu soruyor da evet diyor, onaylıyor.
Soruyor. Sizce diyor katil midir diyor.
Evet.
İki kere soruyor hatta. Sonunda da o da onaylıyor. Ama hani bizzat kendisi murderer falan demiyor.
Ağzından çıkmıyor, evet. Demiyor.
Ama şöyle bir şey var. Bunu ortaya koymak lazım. Eğer Biden katil değil diyecek olsaydı müesses nizam Biden'ı değil Trump'ı getirirdi. Biden'ın oraya gelmesinin sebebi, hikmeti o lafı söylemesine dayanıyor. Yoksa bugün efendim sahalarda top oynayan Trump, golf oynayan Trump devam ederdi.
Trump. Bugün açıklaması vardı.
Çünkü o katil demezdi.
Kendi Twitter'ımı kuracağım diye.
Tabii o katil demezdi çünkü. Biden'ın getirilmesinin sebebi, hikmetini burada aramak lazım.
Peki şöyle bir soru sorayım. Katil dedi, katillere ne yapılır?
Onunla ilgili de açıklama var. Dedi ki yakın zaman içerisinde sonuçlarını hep birlikte göreceğiz dedi.
Görecek dedi.
Şimdi bunlar uluslararası diplomasi çevrelerinde kolay kolay söylenmesi gereken cümleler değil. Devam edeyim müsaadenizle. Şimdi Trumpizm diye bir kavramdan hep burada bahsettik değil mi? Daha seçimlerin olmasına bir ay kala Amerika'nın asıl derdinin önümüzdeki seneler içerisinde Trumpizmin olacağını, bunun Trump'la alakasının olmadığını, Trump bunun ete kemiğe bürünmüş hali dedik. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri gerçekten Rusya gibi bir devleti tehdit olarak görüp çökmesini ister mi sizce?
Değil mi?
İstemez. Amerika Birleşik Devletleri'nin nasıl Trumpizme karşı Biden içeride mücadele veriyorsa orada da Putinizme karşı mücadelesi. Nedir istediği? Putin'in olmadığı bir Rusya. Çünkü Amerika'nın Rusya'ya çok büyük ihtiyacı var. Niye ihtiyacı var? Amerika Birleşik Devletleri açısından tehdit birinci öncelikli Rusya değil İbrahim Güneş.
Çin.
10 defa söyledik, 11.yi söyleyelim. Çin'dir. Çünkü askeri harcamalarına baktığınızda 70 milyar dolar civarındadır Rusya'nın totalde askeri harcaması. 144 milyonda bir nüfusu vardır. Ve nüfus artış hızı Rusya'nın önümüzdeki sezon içinde negatife, şu an durağanlaşmaya yakın, negatife doğru gidecek bir ülke. Ve içinde de malumunuz olduğu üzere 80 milyonun üzerinde de Müslüman bir nüfusu barındırıyor. İşte Kazan Tatarlarından tutun da Dağistan'dan efendim söyleyeyim Çeçenya'ya kadar. Şimdi böyle bir devletin iktisadı yok Rusya'nın. Bir sanayisi yok. Yani bütün ekonomisi fosil yakıtların üzerine döner. Bir de silah satışları üzerine döner. Yani bu da Rusya'nın ortaya koymuş olduğu diyebileceğim bir bilgisayar modeli yoktur mesela.
Evet.
Şimdi böyle olunca Amerika Birleşik Devletleri açısından birinci öncelikli değil.
Rakip değil.
Çin'in askeri harcamalarına bakın, 380 milyar doları geçti.
Ve arttırıyorlar.
Ve de durmadan arttırıyor. Nüfus 1 milyarın üzerinde.
Her yıl 10 tane 20 tane gemi indiriyorlar
Tabii ki ve nüfus 1 milyarın üzerinde.
denize. Askeri gemi.
Muazzam bir güç ve bir de ne var Çin açısından? Tarihine yaslanabilen bir medeniyet ihdas etmiş bir ülke Çin. Beğenelim beğenmeyelim. Yani Türklerin kadim tarihlerinde varoluşundan itibaren mücadele ettiği şey. Şimdi bu durumda eğer Çin Amerika açısından birinci öncelikli tehdit ise Amerika açısından Putinizm ile mücadele et, Putinsiz bir Rusya ile de Çin'i kuşat.